Merhaba sevgili çiçek dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Echeveria Laui. Echeveria Laui ile ilgili istek vardı. Özel istek üzerine çektiğim bir video. Özel türlerimizle ilgili oynatma listesinden sukulent türleri, isimleri ve özellikleri videomuzda topluca 9 tane oluşturduğum videom var. Oraya göz atabilirsiniz. Ayrıca istediğiniz özel türlerle ilgili bakımlarınız varsa, bakım istekleriniz varsa yine de bu şekilde tek tek ayrıca ele alarak videolar oluşturabilirim. Bu türümüz biraz nazlı bir tür. Ben 3 sefer aldım. Hatta bu 4. aldım. 4. Lauli bu. Bundan öncekileri hem konum olarak uygun konumda konumlandırmadığım için hem bakımlarıyla ilgili çok fazla tecrübem olmadığı için, daha doğrusu kaynaklar bulamadığım için kaybettim. Bu bitkimizde dikkat etmemiz gereken uygun ortam sağlamamız gerekiyor öncelikle. Sukulent toprağında dikili, geçirgen sukulent toprağı kendi hazırladığım toprakta dikili ve açık havada konumlandırıyorum. Aşırı soğuklar ve don olayı olmadığı sürece kesinlikle açık hava ve güneşi seven bir tür. Yaz sıcaklarında direkt yakıcı öğlen güneşi altında kalmaması gerekiyor. Sulamasında dikkat etmemiz gereken yapraklarına su değdirmememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yaprakları pudralı bir tür. Hem yapraklarında lekeler kalır hem yaprak dizilimi gövdeye çok yakın olduğu için, birbirlerine çok yakın oldukları için yaprak aralarında su kaldığında yine çürüme olabiliyor. Aşırı sulamadan da hoşlanmıyor. Sularken toprak yüzeyinden tam ve bolca sulamamız gerekiyor. Sulamanın belli bir zamanı yok. Hiçbir türde şu gün sulayın, işte pazartesi sulayın, perşembe sulayın demek çok yanlış olur. Sulama konusu tamamen bizim bitkilerimizin bulundukları ortamla alakalı, kullandığımız saksıyla alakalı ve kullandığımız toprakla alakalı bir durum. Biz bitkilerimizi ne şekilde alıştırırsak onlar ona alışmış bir şekilde büyürler. Fakat biz kaybettikçe bitkilerimizi tecrübe ediyoruz. Ne kadar çok bitki kaybedersek aslında o kadar daha çok tecrübe elde etmiş oluyoruz. O yüzden üzülmemek gerekiyor. Tabii üzülüyoruz çünkü özel türler oldukça hatırı sayılır bir bedele alıyoruz biz. Çok uyguna aldığımız bir türler değildir. Ve ithal türler çok daha pahalı oluyorlar. Ve her biri boyutlarına göre fiyatlandırılıyor. O sebepten bunların bakımları biraz daha hassas ve özen istiyor. Eğer uzun süre sulamamış olursak, gördüğünüz gibi bu saksımdaki bitkim kış boyunca neredeyse 4 aydan beri susuz. O sebepten biraz yapraklarında yumuşamalar, buruşmalar var. Fakat suladıktan sonra yine toparlayacaktır.
Bu üçü kapalı balkonda duranlar. Şöyle şu üçü kapalı balkonda duranlar. Bu ise tam gün açık havada esintide kalan bir bitki ve ne kadar daha çok esinti görürse, ne kadar daha çok güneş görürse, özellikle sonbahar, kış ve ilkbahar aylarında o kadar daha çok renklenebiliyor. Tabii ki don olaylarından koruyacağız. Üçüncü don dalgasını yedik maalesef. Ben bazı bitkilerimi yetiştiremedim içeri almaya ve yine de kayıplarım oldu. Her ne kadar birinci ve ikinci dalgada korumuş olsam da üçüncü dalgada bazılarını koruyamadım. Onları da peyderpey elden geçireceğiz havalar ısındıkça. Bu bitkimiz gördüğünüz gibi yaprakları çok sert, çok da güzel gelişti. Saksı boyutu olarak çok büyük boyut istemiyor. Çok saksı büyük olmaması gerekiyor. Bu 10 santimlik bir saksı. Bunlar da 8 santimlik saksılar. 5,5 santim saksıda alıyorsak en fazla bu şekilde 8 santimlik saksıya almamız yeterli olur. Daha sonra bitki büyüdükçe tamamen üst yüzeyi kapladıktan sonra bir büyük saksıya, yani 10 santimlik saksıya alabiliriz. Bunu da 8 santim saksıda aldım ve 10 santimlik saksıya ekmiştim. Bu da yaklaşık 1,5 yıl, hatta 2 seneden beri hep aynı yerde. Sadece toprak değişimi yaptığımda gene aynı saksıya alıyorum. Bir büyük saksıya alma zamanı gelmiş sanırım. Yine de kıyamıyorum yerinden kıpırdatmaya. Çünkü kaybetmekten korkuyorum artık 4. kez aldığım için. Aslında özel türler bakımları hassas olduğu kadar çok da güzel bitkilerdir. Yeter ki biz onlara uygun ortam sağlayalım, uygun toprak sağlayalım. Hiçbir sukulent türünde özel olmasa bile bahçe toprağı veya sadece torf kullanmamalıyız. Biraz daha bu kadar masraf yapıyorsak, bu kadar bedel ödüyorsak onlar için tabii ki toprağın kalitesinde çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Markette satılanlar, şimdi ilkbaharla birlikte marketlerde satılan ucuz fiyatı uygun olan torflar var. O torflar maalesef ki hiç uygun değil. Bana görsel gönderiyorsunuz bu torf olur mu diye. Tabii ki olmaz diyorum ben. Tamamen çöp çünkü poşetin ağzını açtığınızda toprağın kalitesi belli olur. O sebepten özel karışım sukulent toprağı diyoruz her zaman. Biraz parayı kıyacağız. Yani bitkiye parayı kıyıyorsak tabii ki toprağa da parayı kıyacağız. Sonra öldükten sonra bitkimiz üzülmeyeceğiz. Echeveria lauli'miz, başka sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz canlarım. Şu anda bu açık havada ve güneş gören bir yerde, dediğimiz gibi yaz sıcaklarında direkt, direkt güneş görmemesi gerekiyor. Ondan kurtaracağız.
Korunaklı yere alacağız. Yapraktan üretimini denedim fakat başarılı olamadım. Birçok özel tür ve hibrit türleri maalesef ki yapraktan üretimi mümkün olmuyor. Bunun yaprağı da zaten çok zor kopan bir tür yaprağı. Düzgün kopmuş olsa bile yavru elde edemedim ben bugüne kadar. Mutlaka sizler elde etmişsinizdir yavru. Deneyebilirsiniz. Alt yaprakları ayrıca kuruttuğu alt yaprakları var. Bu alt yapraklarını da mutlaka temizlememiz gerekiyor. Özellikle şimdi bitkilerin bahar bakımını yaparken kış boyunca kuruttukları yaprakları burada çürüme yaptıkça sulama esnasında bakteri oluşturup bitlenmeler olabilir. O sebepten alt yaprakları kalmaması gerekiyor. Başka da söyleyeceğim bir şey yok bu bitkiyle ilgili canlarım. Varsa sorularınız yoruma bırakabilirsiniz. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.